Polis amcalar burada.
Merhaba.
Balona dikkat et.
Balonları direkt nefes al.
Ateşleri balona yaklaştırmayın. Dünya Kadınlar Günü.
Başta kimin Kadınlar Günü kutluyorsun?
Annemin.
Ondan sonra?
Herkesin.
Vereceğiz, vereceğiz hepsini.
Ece için bir tane aldım.
Başta annem olmak üzere tüm kadınların Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Bugün bir kutlama günü değil, bir anma günüdür. Bugüne kadar ölmüş ve hala ölmeye devam eden kadınlar için bugün burada toplandık. Herkesin Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Bugün Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Emek etmedikçe tohum yeşermez. Emek etmeliyiz, paylaşmalıyız. Bütün emekçi çalışan kadınların sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Nasılsınız efendim?
Çok şükür.
Ne var?
Merhabalar. Daha iyi oldum. Sağ olun.
Merhaba beyefendi.
Teşekkür ederim.
Serap, senin doğum gününü de kutlayamadım. İyiyim. Seni gördüm daha iyi oldum. Ne çok üşümüş ellerim böyle. Kimin kızısın? Bugün Dünya Kadınlar Günü ile ilgili ikinci programdayız. Birinci program Aile Sosyal Politikalar Müdürlüğümüzün düzenlemiş olduğu programdı. Şimdi de Kadın Girişimciler Kurulu Başkanımız tarafından ve kurul tarafından e, tertiplenen programa geldik. Kadınlarımızın sadece bir günde değil, her günde anılmasından tarafız. Efendimiz diyor, cennet annelerinin ayakları altındadır. Bir gün değil, her gün değeri kıymeti bilinmeli kadınların. Biz de kurul başkanımıza destek için buraya geldik. Nice inşallah böyle güzel günler görmek ümidiyle. Buyur başkanım.
Teşekkür ederiz Sayın Vekilim. Sayın Vekilime, İl Başkanıma ve e, kurulumdaki herkese e, buraya katıldıkları için teşekkür ederiz. bin sekiz yüz elli yedi yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde bir tekstil fabrikasında e, yanan kadınlarımızın, e, altı Şubat depreminde kaybettiğimiz kadınlarımızın ve hala Gazze'de e, savaşta kaybetmeye devam ettiğimiz kadınlarımızın anısına burada toplanmış bulunmaktayız. Bütün katılımcılara teşekkür ederiz.
Başladığı zaman Serhat.
Buyurun başkanım.
Ben benimkine bak.
Geçen M H P'lilerin programında biz nasıl...
Sayın Vekilimiz ve Kars'ın duayen girişimcisi ve hep birlikte e, ilkini başlatmış olduğumuz kadın girişimciler ateşini yakıyoruz.
Evet.
Yolunuz açık olsun, başarılar.
Amin.
Teşekkür ederiz abi.